Sınav canavarına hoş geldiniz. Benimle aynı kelimeyi söylersen elenirsin. Sizden kelime söylemenizi isteyeceğiz. Eğer sizin söylediğiniz kelimeyle benim tahmin ettiğim kelime aynı olursa elenirsiniz. Başlamadan önce lütfen Sınav Canavarı kanalına abone olun. Bir ülke ismi söyle, benimle aynısını söylememeye çalış. Türkiye. Bir hayvan türü söyle. Köpek diyenler elendi. Bir renk söyle. Sarı diyenleri uğurluyoruz. Bir şarkıcı ismi söyle. Ati. Bir mevsim söyle. Yaz. Eğer benimle aynısını söylediysen elendin. Bir sosyal medya platformu söyle. TikTok diyenler maalesef elendiniz. Türk dizisi ismi söyle. Kızılcık Şerbeti diyenler görüşürüz. Hangisini tercih edersin? TikTok ya da Instagram. Bir araba markası söyle. Honda. Daha ilk başlardayız, elenmeyin. Oyun ismi söyle. Minecraft. Bu tarz videolar için kanala abone olmayı unutmayın. Bir meyve ismi söyle. Elma diyenler görüşürüz. Ülkemizden bir il söyle. İstanbul diyenler elendi. Bir spor türü söyle.
Basketbol. Herhangi bir burç ismi söyle ama benimle aynı olmasın, dikkat et. Koç burcu diyenler size de elveda. Meydan okumayı kabul ediyor musun? Kanala abone ol. Futbolcu ismi söyle. Ronaldo diyenler elveda, elendiniz. Ders ismi söyle. Matematik diyenler hadi bay bay. Bir sebze türü söyle. Maydanoz. 12 aydan birini söyle. Mart ayı. Tatlı ismi söyle. Baklava diyenler siz de gönderiyoruz. Dizi oyuncusu ismi söyle. Kıvanç Tatlıtuğ. Hangisini tercih edersin? Matematik dersi mi, Türkçe dersi mi? Bir YouTuber söyle. Enes Batur. Şu ana kadar elenmeyenler kimler, yorumlara yazın. Haftanın 7 gününden bir gün söyle. Çarşamba. Bir futbol takımı söyle. Galatasaray diyenleri uğurluyoruz. Bir yabancı dil söyle. Korece.
Kız ismi söyle. Ayşe diyenler görüşürüz. Bir harf söyle. B harfi diyenler elendiniz. Böcek ismi söyle. Karınca. Bir telefon markası söyle. Samsung diyenler elveda. Sevdiğin bir dondurma aroması söyle. Aynısını söylersen elenirsin. Çikolatalı dondurma diyenler dondurma yemeye gönderiyoruz. Bir Türk film ismi söyle. Hababam Sınıfı. Bir Türk sporcu söyle. Tuna Tavus diyenler elendiniz. Gezegen ismi söyle. Mars diyenleri Mars'a gönderiyoruz. Bir müzik aleti söyle. Gitar. Çiçek ismi söyle. Gül diyenlere güle güle diyelim, elendiniz. Hani içecek ismi söyle. Limonata. Bir erkek ismi söyle. Arda. Buraya kadar elenmeyenler sizi tebrik ediyorum. Yorumlarda kendinizi belirtin.